Herkese merhaba, ben Melora. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size oldukça lezzetli ve yapması bir o kadar kolay olan nutellalı kek tarifi vereceğim. Kabımıza 3 adet yumurtayı kırıyoruz. 1 su bardağı şekeri de ekleyip rengi iyice dönene kadar çırpalım. Ardından 1 su bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2,5 su bardağı un, 1 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilya ve kabartma tozunu da ekleyip iyice çırpalım. Ben kakaolu tercih ettim ve biraz daha tat vermesi için 2 yemek kaşığı Nutella ilave ediyorum. Nutella'yı ekledikten sonra biraz daha karıştırıyorum. Önceden yağladığım kalıbıma döküyorum. Kek karışımımız hazır. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına 40 dakika kadar pişirelim. Pişirme esnasında kapağını açmayalım. 30 dakika sonrasında kabarmış olan kekimizi kürdan ya da çatal yardımı ile kontrol edelim. Ettikten sonra fırından alıp soğumaya bırakalım. Kekimiz soğudu ve kalıptan çıkarıyoruz. Kekimiz oldukça güzel ve lezzetli görünüyor. Sizlerin de yapmamı istediği farklı tarifler var ise videonun altına yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.